Güneş, yemyeşil ormanın büyük ağaçlarının arasından süzülüyor. Ormanın kralı büyük görkemli bir aslan, bir kayanın üzerindeki geniş, gölgelik bir alanda derin bir uykuya dalmış. O sırada hızlı ve meraklı küçük bir orman faresi Pıtırcık, etrafı keşfederken aslanın uyuduğu kayanın yakınına gelir. Kayayı tırmanırken yanlışlıkla uyuyan aslanın geniş sırtını düz bir zemin sanır ve üzerinde koşmaya başlar. Aslan huzursuzlanır. Minik ayakların tıkırtısı onu uyandırır. Aslan devasa pençesini Pıtırcık'ın üzerine indirir ve onu kolayca yakalar. Pıtırcık hızla konuşmaya başlar. Ulu Kral, beni bağışlarsanız bir gün iyiliğimi kesinlikle öderim. Lütfen beni bırakın.
Aslan derin ve gürültülü bir kahkaha atar. "Sen mi bana yardım edeceksin? Sen bir lokmalık şeysin," der. Bir anlık neşeli bir kararla pençesini açar. Pıtırcık hayatının şokunu atlatır atlatmaz aslanın pençesinden hızla kayar. Bir an bile tereddüt etmeden dört nala koşmaya başlar. Aslan ona göre bu küçük ve komik olayı çabucak unutur. Tekrar kayasına uzanır ve uykusuna kaldığı yerden devam eder. Pıtırcık güvenli bir yere ulaştığında durur ve soluklanır. Şöyle mırıldanır. "Kral beni küçümsedi ama sözümü tutacağım. Bir gün ona yardım edeceğim." Günler geçer, mevsimler değişir. Pıtırcık, ormanın her köşesini bilen ve herkese yardım eden küçük kahraman olarak tanınır. Aslan ise kral olarak ormanda dolaşmaya devam eder. Bir gün ormanda bilmediği bir koku hissettiğinde aslan huzursuzlanır. Yabancı koku onu rahatsız eder. Kral ağaçların arasında ilerlerken yerde insan ayakkabılarının izlerini fark eder. Bu, ormanda görmekten hoşlanmadığı bir manzaradır. Aslan, yoğun çalılıkların arasından geçerken insanlar tarafından kurulan büyük ve gizlenmiş bir tuzak ağına yakalanmıştır. Aslan öfkeyle kükrer ve ağdan kurtulmaya çalışır. Tüm gücüyle ipleri koparmak için çabalar ancak ipler beklenmedik şekilde sağlamdır. Aslan tüm umudunu kaybetmeye başladığında son bir gayretle çevredeki her şeyi sarsan, hüzünlü ve yardım dileyen bir kükreme salar. Pıtırcık ormanın başka bir köşesinde arkadaşlarıyla tohum toplarken acı dolu ve telaşlı bir kükreme sesi duyar. Pıtırcık bu sesin o büyük, uykucu aslanın sesi olduğunu anlar. O anda verdiği söz aklına gelir. "Bir gün size iyiliğimi kesinlikle öderim." Pıtırcık korkusunu yenerek sesin geldiği yöne, ormanın daha karanlık ve çalılıklarla kaplı kısımlarına doğru koşmaya başlar. Pıtırcık tuzağa yakalanan aslanı bulur. Dev kral ağlarda asılı, bitkin ve üzgündür.
Aslan minik ziyaretçisini görünce şaşırır. Pıtırcık'a bakarken yüzü utançla yumuşar. Aslan farenin çabasını izlerken pişmanlık duyar. Kalbi sızlar, fısıltıyla af diler. Bir ip kopar, ağ gevşer, gerilim azalır. Pıtırcık gülümser, yeni ipe geçer. Son ip de kopar. Aslan yere iner, özgürlük nefesi alır. Pıtırcık gülümser. Aslan ayağa kalkar, başını eğer. Pıtırcık yanında durur, aralarında saygı doğar. Aslan minnettardır. "Küçük dostum," der, "senin yüreğin gücüme ders verdi."
Pıtırcık, büyüklük güçte değil, iyiliktedir, der. Aslan sessizce düşünür. Güneş batarken aslan ve Pıtırcık yan yana yürür. Küçük yürekler de kahramandır.